Selamünaleyküm hocam. 37 yaşındayım.
Aleykümselam.
3 evlilik yaptım. İkisi imam nikahlıydı. Üçüncü evliliğim imam nikahı ve resmi nikahım vardı ama ayrıldım. İlk eşimden 3 tane, ikincisinden bir tane. Bu eşimden de, bu ayrıldığım eşimden de bir tane kızım var ama birlikteyim. Bu kızımdan önce birkaç kere hamile kaldım. Aldırmak zorunda kaldım annem yüzünden. Günah bana mı anneme mi? O çocuğu kapıya atacaklar, aldır aldır diye diye doldurdu. Beni aldırmak zorunda kaldım. Günah kime hocam söyler misin?
Evet. Geçmiş olsun. Allah huzurlu bir ömür nasip eylesin. Herkesin yaşama hakkı var. Ana karnındaki çocuğun da yaşama hakkı var. Annenin hayatı tehlikede değilse o çocuğu aldıramaz. Aldırmasını kim istediyse, zorladıysa, yuva dağılacak, kocası istedi. Çocuğu işte kapı dışarı edecekler, annesi istedi. Kim aldırdıysa günah, vebal onun üzerinedir. Sen de tabii vicdanen rahatsızsın, ondan dolayı tövbe et. Bir daha yapmamak için de mücadele etmen gerekir kardeşim. Kefaret olarak o kişi kocan ise kefaretini o verecek. Annen ise kefareti ödemesi günahı onun üzerinedir. Onun ödemesi lazım. 235 gram altını kardeşine, yani geri kalan kardeşlerine pay edecek şekilde bu kefareti gerekir, verirse kefaretini de vermiş olur. Günah, vebal annenin, buradan anlaşılan o. Devam ediyoruz. Bakalım ne geliyor.
Merhabalar hocam. Soru sormak istiyorum. Ben midye yemeyi çok seviyorum ama annem haram olduğunu söylüyor. Ben de sevdiğim için yemeği bırakmak istemiyorum. Hem Allah bu kadar lezzetli bir şeyi neden haram kılsın ki? Cevaplarsanız sevinirim. İyi yayınlar.
<laughs> Allah bu kadar lezzetli şey niye haram kılsın diye. Ben lezzetine hiç hayatta bakmadım. Çok mu lezzetli arkadaşlar?
Yemiyorum hocam, ben hiç yemedim.
Allah Allah, neden mahrumuz biz öyle demek ki yani? Öyle bir ballandıra ballandıra anlatıyor ki. Şimdi kişi neyi çok severse ona lezzetli gelir. Senin için lezzetli gelen bir başkasına çok nefret ettirecek kadar belki kokusu var, belki tadı var. Biz ondan dolayı değil. İçkinin de lezzeti olabilir. Ama Allah haram kılmış. Yani zararı fazlaysa haram kılmış. Şimdi midye meselesine gelince. Midye, kalamar, karides, istiridye, bunları önce konuşalım. Nereden konuşalım? Hangi deniz ürünlerden hangileri yenir, hangileri yenilmez? Deniz ürünlerinden Hanefi mezhebine göre, mezhepler arasında burada fark var. Şöyle, neden kaynaklanıyor onu da söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim Yasak olan etleri yenilmesi yasak olan hayvanları saymıştır. Kan yasaktır. Murdar hayvan yasaktır. Parçalayan hayvanlar, pençeli parçalayan hayvanlar yenilmez. Arslan, kaplan, efendim, sırtlan, kurt vesaire gibi bunlar yenilmez. Parçalayan kuşlar yenilmez. Kartal, çaylak, akbaba, şahin, doğan gibi bu kuşlar yenilmez. Kur'an-ı Kerim'de işte manda cinsi, sığır cinsi, koyun, keçi vesaire bunlar sayılmıştır. Etleri helaldir. İnektir, öküzdür vesaire bunlar yenir. Ama yine parçalayan hayvanlardan maymun, şunlar bunlar yenmez. Köpek, kedi yenmez. Bunlar haramdır. Pençelidir ve bunların yenilmesi haramdır. Böcekler yenmez. Mesela haşerat, faredir, bittir, piredir vesaire bunlar yenmez. Hanefi mezhebi buradan hareketle denizdeki balık sayılanlar yenir. Balık sayılmayan böcek cinsinden olanlar böcek cinsine girer. Yine deniz domuzu, deniz aygırı, su aygırı gibi şeyler de bunlar da yenmez cinsine sokuyor. Ama Şafii mezhebi burada denizdekiler sayılmadığı için, denizdekilerin hepsini balık saydığı için Şafii mezhebi diyor ki yerim. Burada bir içtihat farkı vardır. Hanefi mezhebine göre, şurada hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Şurada yazıyor değil mi? Midye. Midye Hanefi mezhebine göre böcektir. Deniz balığı değildir. Balık cinsi olmadığı için yenmez. Ama Şafii mezhebi denizden ne çıkarsa yerim diyor. Kalamarı, karidesi, istakozu, midye denizden çıkıyor değil mi? Bunlar Şafii mezhebine göre yenir. Bir de denizde kendisi ölmüş, artık ölen balık da karnı yukarı çıkmışsa o da yenmez. Hanefi mezhebine göre de diğer mezheplere göre de yenmez. Denizde ağ attılar, balıklar orada toplandı, orada can kaybetmiş, canlı değil, o da yenir. Ters dönmemiş, murdar olmamış, kokmamış, onlar yenir. Kalamar Hanefi mezhebine göre midye, bunlar böcek sayılıyor, yenmiyor, Şafilerde yenir. Kokoreç, bunlar sakatat dediğimiz bağırsaktan vesaire yapıldığı için bunlar mekruhtur Hanefi mezhebine göre. İçine sindiren yiyebilir. İşkembe çorbasını da buraya sokabiliriz.
Karaciğeri, akciğeri, böbreği, dalağı, sakatat dediğimiz türden şeyler kokoreç gibidir. Bunu sindiren yer, sindirmeyen yemez. Kerahat vardır. İsteyen yer, isteyen yemez. Kokoreç öyledir. Haram denmez. Mumbar mı yapıyorlar bir de? Siirt'te yemiştik. Çok güzeldi mesela, hatırladım. Ben de yemem kolay kolay ama küçüklüğümü hatırladım. Çocukluğumda evde yaparlardı. Mumbarı orada güzel yapıyorlar. Siirt'te çok güzel yapıyorlar. Mumbar. İşte bunlar hep neden yenmiyor? Yenmiyor derken kerih görülmüş, daha doğrusu yenir ama mekruh görülmüş. Temiz olmuyor. Orası biraz daha mikrop yuvası. İyi temizlenmesi lazım. Çok iyi bakılması lazım. Çok iyi dezenfekte edilmesi lazım. Hijyen lazım. Sakatatlarda çünkü akciğerler mikrop topluyor. Karaciğeri hayvanların mikrop topluyor. Böbreğinde, dalağında problem olabilir. Bu yüzden onlar kerih görülmüş. Kokoreç de öyle ama Hanefi mezhebi böcek sayılanları yemiyor. Evet, bir diğer veteremiz.
Sahte altın taktı, gerçeğini alıp kaçtı. İlginç hırsızlık güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Adıyaman'da Sultan ve Osman Delibaş'ın düğününü gözüne kestiren zanlı hırsızlık için ön hazırlık yaptı. Damat hakkında bilgi topladı.
Tanımadığımız etmediğimiz bir şahıs, ne kız tarafı ne erkek tarafı kına günü keşife gelmiş. Benle ilgili, damatla ilgili bir bilgiler almış.
Düğün günü davetli gibi katıldı törene. Takı kutusuna bir adet sahte çeyrek altın bıraktı. Takı listesine de ismini yazdırdı. Bir süre sonra geri geldi. Çeyrek altını çifte daha sonra vereceğini söyleyerek geri istedi.
Sahte altını cebinde getirip gerçeğiyle karıştırmış.
Hırsızlığı bir süre sonra fark eden aile polise haber verdi. Ekipler hırsızı bulmak için çalışma başlattı.
Kuyumcuya gittik. Kuyumcu bu sahte dedi. Biz de olan şokundaydık. Biz yandık, bari onlar yanmasın, dikkatli olsunlar.
Evet, bu tam bir hırsızlık, dolandırıcılık. İyi ki kameralar varmış. Efendim tespit etmişler. Böyle bazen hayır yapıyoruz diye de kandıranlar var maalesef. Sizin inancınızı, düğününüzü, derneğinizi, güzelliklerinizi, onu da böyle suistimal edenler var. Adam geliyor mesela camiye, bazen cami önlerinde para topluyorlar ya. İşte camiye yardım, şu kursa yardım falan gibi. Diyor ki ben diyor buraya büyük bir yardım yapacağım arkadaşlar diyor. Birkaç bin lira yapacağım, yardım yapacağım diyor. Cebimde şey yok, Türk parası yok diyor.
Yabancı para var, bozdurup geleceğim diyor. Fakat bana diyor bozuk param yok. Şuradan bir 200 lira verir misin? Şuraya bir şey vuracağım diyor. <laughs> 200 lirayı diyor. Oradan parayı alıyor. Gelen giden bekliyorlar. Ne gelen var ne giden var. Adam bak hayır yapacağım diye kandırıyor. Geçmişini insanların bileceğiz. Tanımadığımız insanlara para vermeyeceğiz. Tanımadığımız insanlardan para almayacağız. Bunlar da ders oluyor ama işte bazen geç oluyor. Uyanık olmak lazım. Orada düğün sahibi bir tane işte eskiden sadıç olurdu, onun yardımcıları olurdu vesaire, bir kollayacak etrafı.